Türkiye ile İsrail'in Doğu Akdeniz'de ortak gaz çıkartma ihtimali de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu nereden çıktı diyeceksiniz diyor ya, ihtimaller içerisinde bana en yakın ve güçlü olan olarak duruyor. Ben bunun Doğu Akdeniz'de ilgili kritik bir anlaşma olduğunu düşünüyorum.
Peki Sayın Başbuğ, siz ne dersiniz? Şimdi Sayın Öztürk, Mısır ve Libya ile yapıldığı gibi bir deniz yetki anlaşması olabilir dedi. Bu bağlamda baktı, konuşmasına böyle başladı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın müjdesi ne olabilir? Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de gene enerji konusunda yani bugün ortaya çıkan gerçek şu. Çok kritik günlerden geçiyoruz. Sadece biz değil, dünya kritik eşikler aşıyor.
Evet.
Bu sürecin bize göstermiş olduğu şu, bir ülke her anlamda ayakları üstünde duracak bir hale muhakkak dönüşmeli. Yani gıdada, savunma sanayinde, enerjide, dışa bağımlılığı en aza getirecek şekilde bir takım tedbirler almak zorundasınız. Türkiye bu açıdan baktığınızda gerçekten çok önemli hamleler yapıyor. Savunma sanayini işte konuşuyoruz, şükürler olsun o defteri artık kapatıyoruz çok büyük oranda. Yani kendi kendine yeten bir ülke konumundayız. Keza işte gıdayı konuşuyoruz. Türkiye yakın tarihe kadar kendi kendine yeten nadir ülkelerden biriydi. Gene onu öyle bir ülke olma yolunda önemli adımlar atılacaktır. İnanıyorum ben ki Cumhurbaşkanımızın bugün yaptığı o görüşmede de ortaya çıkan ana başlıklar bunlar. Enerji konusu gene bizim bir halletmemiz gereken mesele. Bu meselede de çok ciddi adımlar attık ve bu adımlarda da biz dünyanın en iyi araştırma gemilerini, sondaj gemilerini bünyemize katarak bir önemli eşiği de aşmış olduk. Bugün biz o bahsetmiş olduğumuz Sayın Berat Albayrak'ın çok büyük katkısıyla gelen o gemiler olmayaydı. Bırakın araştırma yapmayı, dünyada kapı kapı geziyorduk. Bize bir gemi kiralayın da şu işleri yapalım diye. Hangi ülke size bu konuda destek çıkardı? Takdir izleyenlerin olsun. Şimdi o açığı kapattık. Hani biz her ne kadar şu an kendi ülkemiz için bir takım sondaj faaliyetlerinde bulunsak da ben inanıyorum yakın gelecekte o işi bitirdikten sonra bu gemileri diğer ülkelere de pazarlayan bir ülke konumuna döneceğiz. Pazarlama deyip geçmeyin çünkü o bulduğunuz petrolün çok ciddi bir oranını bulan şirketler bünyesine dahil ediyor. Yani o devasa şirketler böyle ortaya çıktı. Şimdi bu açıdan baktığınızda Karadeniz bir ekonomik kaynak, hem de zengin bir kaynak. Keza Doğu Akdeniz, Amerikalı bir stratejik dergi aynen şunu söylüyor. Doğu Akdeniz'de servet yatıyor, Amerika muhakkak bu bölgeye müdahil olmalı diyor. Geleceği için. Ki ben o Doğu Akdeniz'deki 3 dönemde hep inceledim süreci. İşte 91'de İran işgaliyle başlayan o kaynakların keşfi, işte o yazıya konu olan dönem, ardından kaynakların paylaşımı, Bazı ülkeler arasında kapalı kapılar ardında denizdeki Sykes-Picot'lar, son dönemde de bunların işgali. Ama buna müsaade etmedik biz. Niye? Çünkü donanmasıyla, araştırma gemisiyle sahada bilfiil varlık gösteren bir Türkiye tablosu var ortada. Şimdi bu eserin sahibi de Sayın Cumhurbaşkanı ve temsil ettiği iktidar. Hakkını verelim. Şimdi bu süreçte biz bu oldu bittilere göğüs gerdiğimiz gibi bir de akla davet ettik bütün ülkeleri. Ve dedik ki Doğu Akdeniz'de kıyısı olan kim varsa otursun kardeşim şu masaya. Etekteki taş, sıkıntı, sorun neyse dökün. Bir orta yol bulalım. Burada herkese yetecek kaynak var. Hatta biz
Türkiye Suriye'ye bile kapı açtı orada. Yani onu söyleyelim.
kıyıdaş bütün devletlerde de ayırmıyoruz dedi.
Evet, yani İsrail, Lübnan hepsi.
İsrail'i, Suriye'si, Lübnan'ı hepiniz dedi gelin masanın etrafına toplanalım.
Evet.
Ve biz bu sürece dışarı devletleri hiç müdahil etmeden kendi aramızda çözelim. Niye? Çünkü Doğu Akdeniz'de kıyıdaş devlet hariç bütün devletler orada. Amerika'sı, Fransa'sı, Almanya'sı, Yunanistan'ı, evet. Sana ne oradan Doğu Akdeniz'den?
İngilizce.
Senin ne haddin, ne hukukun var orada müdahil olmaya sürece? İşte bu oldu bitti biz gördüğümüzden hep siyasi tavrımızı net koyduk. Hatta Ege'de Yunanistan'a benzer teklifleri sunduk. Dedik ki, ben çok iyi hatırlıyorum Sayın Çavuşoğlu'yla Dışişleri Bakanı Yunanistan'ın birlikte yapmış olduğu Dendias'ın o görüşmede Dendias'ın yine bir ayak oyunu gerçekleşmişti. İçeride konuşmadığı konuyu kamera önünde konuşmaya kalktı. Hadsizlik yaptı. Ve Sayın Çavuşoğlu da gene o üslubu bozmadan diplomatik lisanla dedi ki, Sayın Dendias dedi, bu seni dedi buraya dedi getirip güdenler dedi bir gün dedi ortada bırakır gene benimle baş başa kalırsın. Ege'de ikimize de yetecek dedi kaynak var. Gel dedi bunları dedi oturup masada konuşalım, anlaşalım. Şimdi bu teklif ilk başta kabul görmese de Türkiye'yi durduramayacağını, önünü kesemeyeceğini anlayan ülkeler yavaş yavaş yeni oluşan o konjüktürde de yerini almak babıyla Türkiye'ye yanaşmaya başladılar. Buna Körfez ülkeleri dahil. Şimdi İsrail gerçekten iki tane Leviathan ve Tamar diye hatların, bölgelerin sahibi, o bölgede hak iddia eden ve o kaynağı da bir şekilde dünyaya pazarlamak isteyen bir devlet. Ki İsrail'in enerji açığı büyük. Şimdi İsrail'in elinde 3 tane alternatif plan vardı. Bir İsmet, işte İsrail, Güney Kıbrıs Rum Kesimi, Yunanistan, Mısır gibi oluşturulan bir heyetin projesiydi bu. Akla hayale zarar bir projeydi ve daha doğmadan öldü. Amerika desteğini çektiğini ifade etti. Ki zaten olmayacağı baştan belliydi. O proje çöktü İsrail açısından baktığınızda. İsrail ikinci projesi ne? Mısır'a o enerjiyi götürmek, orada sıvılaştırarak işte gemilerle dünya pazarına sunmak. O da akılcı değil. Bu durumda İsrail'in de bir tek şans kalıyor. Az önce haritada da çok net görüldüğü gibi Allah vergisi bir enerji koridoru olan Türkiye'nin üzerinden bu elindeki kaynağı pazara sunmak, gelir elde etmek.
Sayın Başbuğ, ben samimiyete binaen araya bir gireyim mi?
Tabii ki.
Buyurun.
Tabii ki.
Şu koridor ifadesini kaldıralım. Türkiye koridor değil. Türkiye dünyada özellikle Avrupa'nın enerji arz güvenliğini sağlamak için stratejik bir ülke.
Merkez ülke.
Koridor lafı hani biz konuşuyoruz.
Merkez ülke.
Ben sizin için söylemiyorum. Hani samimiyete binaen de biraz espriyle karışık söylüyorum.
Ve anlıyorum hassasiyetini.
Koridor Batı'nın bize biçtiği bir rol gibi bugüne kadar. Yani içinden doğalgaz, petrol geçsin, Türkiye'de baksın. Hayır, Türkiye koridor değil. Türkiye transit geçiş ülkesi değil. Türkiye bu işin ticaretinin yapılacağı, fiyatlamasının yapılacağı ve Avrupa'nın enerji arz güvenliği açısından stratejik bir ülke. Dolayısıyla ben hani kesinlikle bu konulara çalışan bir akademisyen olarak hani araya girdim, kusura bakmayın. Bu koridor meselesini asla kabul etmiyorum. Biz yani hiçbirimizin de bunu kullanmaması lazım. Çünkü o koridor şeyine dönüştüğümüz zaman, meselesine döndüğü zaman iş, ya ben hani sizin ne niyetle söylediğinizi biliyorum. Sakın yanlış anlamayın.
Yok estağfurullah.
Dostluğa binaen de biraz böyle rahat konuştum.
Ben
İş koridor meselesine döndüğü zaman, Türkiye'ye bu rol biçildiği zaman siz hiçbir şeye karışmayın. Anadolu topraklarını bize kullandırın. Biz oradan boru hatlarını döşeyelim. Oradan şey geçsin, boru hatları geçsin. Siz de bakın içinden de işte belirli bir sent metreküp başına, varil başına bir şey alırsınız. Bu değil. Türkiye Avrupa'nın enerji arz güvenliği için, bölgenin enerji arz güvenliği için stratejik bir ülke. Şimdi İsrail'de Levatyan sahasında ve Tamar bölgesinde birkaç böyle küçük bölgede de olmak üzere toplamda 850 milyar metreküplük bir rezerv olduğu düşünülüyor. İspatlanmış rezerv 850 milyar metreküp.